Kalotina sınır kapısı. Bugün on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Bulgaristan saatiyle saat iki. Bulgaristan'dan Sırbistan'a girmek için Bulgaristan kapısında on beş dakikada geçtim. Bulgaristan'dan Sırbistan'a on beş dakika geçtim. Şu anda dört tane gişe açık. dört gişeden araçlar devam ediyor. Bir on beş dakikadır da burada bekliyorum. Önümde de fazla bir araç yok, görebiliyorsunuz. Şu anda sakin yani. Bu artık Türkiye'den Avrupa'ya dönüş için. Türkiye'den Avrupa'ya dönüş için. Birazdan burayı geçtikten sonra çıkınca da size video atacağım. Türkiye'ye gidişler ne durumda diye. Evet, izin yolu takipçileri. Dünden beridir yoldayım biliyorsunuz. Her tarafta bütün kapılarda canlı yayın yaptık. Şu anda Hırvatistan'a ben giriş yaptım kendim. Biraz önce de zaten gördünüz Instagram'da sizlere canlı yayın yaptım. Bir saate yakın vatandaşlarımızla röportaj yapmaya çalıştım. Bir de bu şekilde size kısa video olarak göndereyim. Şu anda Batrovçi'de, yani Hırvat'tan Sırp'a geçerken bayağı bir kuyruk var. Akıcı. yedi tane gişe açık. Akıcı hareket ediyor. Yani bir arabanın geçmesi aşağı yukarı üç dört dakika sürüyor kapıdan. Ama çok uzun bir kuyruk oluştu. Aşağı yukarı üç kilometreye yakın bir kuyruk var. Yani sizin kapıya gelmeniz bir üç kilometre sürüyor. Kapıya ulaşabilmeniz. Röportaj yaptığım kişilerle de konuşmalarını dinlediniz zaten. Bir, bir buçuk saattir kuyrukta olanlar vardı. Şu anda da görebiliyorsunuz bu tarafa geliş şeylerini. Bir buçuk, iki kilometre, üç kilometreye yakın bir kuyruk var. Araç kuyruğu. iki üç şerit halinde. Ve bu şekilde de devam ediyor. Yani Hırvatistan'dan Bulgaristan'a geçmek için. Evet, izin yolu takipçileri, bugün yirmi sıfır yedi iki bin yirmi üç Perşembe. Saat şu anda burada dokuzu yirmi geçiyor. Pardon, onu yirmi, dokuzu yirmi geçiyor. Görüyorsunuz. Bajakova Batrovçi sınır kapısı. Sırbistan'dan Hırvatistan'a geçmeye çalışıyorum. Aşağı yukarı bir buçuk saattir buradayım. Şu anda dolmuş durumda. Sadece üç tane gişe açık. Yani Hırvatistan'a girişte üç tane gişe açık. Şu anda yollar tamamen paket halinde. Pek fazla ilerlemiyor, çok yavaş gidiyor. Şu anda Sırbistan'dan çıkış dahi dolu. Yani bu tarafa artık Sırbistan araba gönderemiyor. Sırbistan'ın girişinde de aynı şekilde bekliyor. Kapı tamamen tıkanmış durumda. Yani Sırbistan'dan Hırvatistan'a geliş şu anda tıkalı durumda. Eğer bu tarafa gelecekseniz başka kapılara yönelin. Batrovçi'ye uğramayın. Yani burası şu anda paket durumda. Herkese hayırlı yolculuklar, yolunuz açık olsun.
Evet, izin yolu takipçileri. Bugün yirmi sıfır yedi iki bin yirmi üç günlerden Perşembe, saat dokuz otuz sekiz. Saatimiz pardon dokuz kırk sekiz, saat dokuz kırk sekiz. Şu anda Sırbistan'dan Hırvatistan'a geçen kapıdayız. Bir yarım saat oldu ben bu kapıya gireli, zaten Instagram üzerinde de canlı yayın yapıyordum. Oradan da izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yarım saattir buradayım. Bayağı bir yoğunluk var. üç sıra şeklinde ama gerçekten iyi yoğunluk var. Daha ne kadar sürede bu hareket eder, ne kadar sürede geçeriz bilmiyorum.
Lözke'nin durumu şu an böyle. Hem Sırp'a giriş dolu hem çıkış dolu. Herkese hayırlı yolculuklar.
İpsala geçiş yaklaşık onar araba var.
Şimdi Kapıkule'den yarım saatte beklemeden geçtik. Ee, şimdi Bulgaristan gümrüğündeyiz. Herhalde bir otuz otuz beş tane araba var galiba. Çabuk da ilerliyorlar. Şu anda Kapıkule'deyim. Ee, çabuk ilerliyor. Ee, herhalde e, yüzle, yüzümüzü kameraya e, gösterdiğimiz için biraz sıra var. Yani on dakika önce geldik. Şimdi belki bir yirmi dakika sonra çıkarız.